Bu videoda müzekker ve müennes konusunda soru çözümü yapacağız. Birinci soruya bakalım şimdi. Burada diyor ki aşağıdakilerden hangisi müennes isimdir diyor. Hemen bakalım şimdi. A şıkkında demiş ki cehenetün demiş. Şimdi A şıkkında sonunda yuvarlak T var ama o acaba müenneslik T'si mi? Peki e, hangi müennes, yuvarlak T'ler, e, bitişik T'ler müenneslik içindir? Hangileri değildir? Bir kere müenneslik T'leri daima nereye gelir daima? Müfret ismin sonuna, yani tekil ismin sonuna veya tesniye ikil ismin sonuna gelir. Müfret ismin sonundaki T yuvarlak T'dir. Dişilik olan T yani dişilik için olan T. Tesniyedeki T de açık T haline gelir tesniye yaparken. İşte burada da bu T çoğulda gelmiş, çoğulda. Cahil kelimesinin çoğulunda cahilün, cahilane, cahilüne, cuhalün, cühhelün, ceheletün. Dolayısıyla bu cemide tesadüfen gelen bir T'dir. Ve müenneslik T'si değil. Dolayısıyla bu müennes değildir. Hameletün de aynı mantıkla izah edilebilir. Aynı, aynı yapıdadır. Aynı sebepten dolayı buradaki T dişilik T'si değildir. Keferatun da aynı sebepten dolayı buradaki dişilik T'si yuvarlak, yuvarlak T dişilik T'si değildir. Medresetündeki T ise yuvarlak şeydir. Misil müenneslik T'sidir ve medrese müennestir. Yani nasaratun kelimesi de aynı A, B, C, D'ki C, D şıklarındaki kelimeler gibidir. Bu nedenle onun sonundaki T yuvarlak T müenneslik T'si değildir. Doğru cevap bu durumda medresetün kelimesidir. Bu isim bu soruda diyor ki hangisi diyor e, doğrudur diyor. Yani bir cümle vermiş. Bu cümle hakkında diyor. Şimdi A şıkkında demiş ki bir müzekker bir müennes isim var. Bakalım şimdi. Burada mesela bir müennes var. Doğru. E, bir müzekker var. Bir müennes var. Bu da müennes ama. Yani iki tane müennes, bir müzekker var. Bu yanlış. A şıkkı yanlış. Müzekker isim yoktur diyor. Var. B şıkkı yanlış. Müennes isim yoktur diyor. Var. Yanlış. İki müzekker bir müennes isim vardır. Şimdi e, bir tane müzekker isim var. Talip. E, diğer iki isim şey bir kere müennes yani. Dolayısıyla bu da yanlış. Bir müzekker doğru. iki müennes doğru. Sebbura birinci müennes. Cemileteyni ikinci müennes. Bu iki müennes var. Bir tane de müzekker isim var. Doğru cevap E şıkkıdır. Burada demiş ki bu soruda diyor ki Hangisinde müennesin bulunmaz diyor. Yani yoktur diyor yani. Müennesin olmayan cümleyi bulacağız. A şıkkında demiş ki Es-seyyaratu tehtacu ila ıslahil araba tamire muhtaç demiş. A şıkkında şey, A'da es-seyyaratu var müennes olarak. B'ye bakalım. El kitabul cedidu fil mektebeti derken yeni kitap kitaplıktadır. Burada mektebeti. Müennes burada. Erade ebuki entezebe ilel medresesi derken medreseti burada müennes. Müennes var. Zehebtu ile suğ mübekkiren derken e, burada ya, müennes yok. Evet. Yok. Müennes yok burada. Burada da yeclisu Ahmedu fil hadikası derken hadika kelimesi müennestir. Doğru cevap nedir? D şıkkıdır. E, evet, D şıkkı. Burada müennes isim yoktur. Evet. Gelelim şimdi dördüncü soruya. Aşağıdaki müzekker müennes eşleştirmelerinden hangisi hatalıdır? Talibün, talibetün derken buradaki T dişilik T'si mi? Eğer yuva, e, dişilik T'si yuvarlak olması lazım. Açık T olmaz. Yanlış A şıkkı. Bu T yuva, dişilik T'si için getirilmişse yuvarlak olması lazım. Başka türlü de zaten yazılmaz. Böyle bir kelime yok yani. Bu şekilde T'nin yazıldığı bir talibetün kelimesi yok. A şıkkı doğru. B şıkkında meçhulün meçhuletün doğru. Yanlışlık yok. Bunda yanlışlık var A'da. Hata var. Evveli ula. Şimdi evvel müzekker ula şunun sonundaki elifi maksura bunu müennes yapıyor. Ula buradaki bunu, bunu, bunu müennes yapıyor yani. Dolayısıyla bu da bu yanlış değil. Doğru yani. Ahmerü kırmızı müzekker, hamraı kırmızı müennes. Bunun sonundaki elif memdude bunu ne yapıyor? Müennes yapıyor. Mektebin e, ofis demek, mektebetün kütüphane demek. Mektep müzekker, mektebetün müennes. Bu da doğru. Bunda hata yok yani hata yok. Hata olan sadece A şıkkında var. T'nin yazılışı hatalı. Hangisinin müennesin yazılışı hatalı demiş. El validetü fil beyt. Anne evdedir. Validedeki T doğru yazılmış. El bintü calisetün kız oturuyor derken T yanlış yazılmıştır. Bint kelimesinin sonundaki T kapalı T olmaz. Açık T olacak. Yanlış yazılan bu yani. Bunun T'si açık T olacak. Yani şuradaki gibi olacak. Harekesi ötüre. E, Tenavele tıflü beyzaten çocuk bir yumurta yedi. Beyzaten doğru yazılmış. El beytü vel hadikatü cemilani derken hadikatü doğru yazılmış. Müennestir. El medresetü kebiretün derken her iki, her iki müennes de doğru yazılmıştır. Bu sorunun doğru cevabı nedir? B şıkkı. Buradaki T yanlış yazılmıştır.
Aşağıdaki isimlerden hangisi müzekkerdir? Şemsün müennestir. Ara, bu dili konuşanlar, Arapça konuşan insanlar, Arapça konuşan insanlar şems kelimesinin dişil olarak kullanıyorlar. Yani bunda müenneslik, bunu müennes yapan herhangi bir özellik taşımıyor yazılışında. Ama Arapça konuşan insanlar bunu müennes kabul ediyorlar. Onun için müennes ard da öyle, dar da öyle, yet de öyle. Bunların dördü de Arapça konuşan insanların müennes olarak kullandıkları isimlerdir. Bunları müennes yapan bir özellik yok yani. Ama Arapça konuşan insanlar böyle kullanıyorlar. Onun için bunları müennes kabul ediyoruz. Yevm kelimesi ise müennes değildir. Üstteki cümlede isimler müennes yapılırsa cümle nasıl olur? El-veledin müennesi el-veledeti olmaz bir kere. Onun yerine bu erkek çocuk demek. Onun yerine kız çocuk bint koyacağız ya da et-tıfletü denebilir. El-veledü, el-bint demek daha doğru. Said de saidetün olacak. Doğru cevap C şıkkı. A şıkkı niye yanlış? El-veled müennes yapılmamış. Said yapılmış ama el-veled yapılmamış. B şıkkı niçin yanlış? El-veledü doğru, saidetün yanlış yazılmış. Yani T getirilmiş ama kapalı T olacak. Yuvarlak T olması lazım. Açık T olmaz. Yanlış. C doğru. D'ye bakalım. El bintü derken T'nin yazılışı yanlış. Saide doğru ama T'nin yazılışı yanlış. E'ye bakalım. El bintü saidatün derken el bintü'nün yazılışı doğru ama saidatün derken bu çoğul yapılmış. Burada tek kız var. Burada mutlular çoğul olmaz yani yanlış. Bunun da tekil olması lazım. Yani şu şekilde olması lazım. Burada da diyor ki üstteki isimlerin müzekkere dönüşmüş hali hangisidir diyor. Şimdi burada müsenna var, tesniye var. Bunların bunları müfrede dönüştürdüğümüz zaman, pardon özür dilerim, müzekkere dönüştürdüğümüz zaman ne yapmamız lazım? Şu T'leri buradan kaldırmamız gerekiyor. O zaman bakalım şimdi. A şıkkında el müderrisani'de T gitmiş ama neşitun tekil olmuş. Yanlış. Neşitun da ikili olması lazım. Tesniye olması lazım. B şıkkında el müderrisane neşitane doğru cevap B'dir. C şıkkında müfrede dönüştürmüş. Halbuki biz T'lerin kaldırılmasını istiyoruz. D şıkkında cemi yapılmış. Yanlış. Biz bunları tesniye olarak bırakacağız. T'ler kaldırılacak. E şıkkında da bunda T duruyor. T duruyor. Onun için doğru cevap nedir? El müderrisan neşitani B şıkkıdır. Bu soruda da diyor ki üstteki aşağıdakilerden hangisini üstteki altı çizili müennes diyelim. Üstteki altı çizili. Müennesle aynı şekilde müennes vardır. Aynı türde, aynı şekilde, aynı biçimde.
Yani bunun müennes yapılışı nasılsa aşağıda da aynı türde olacakmış. Mesela bunun müennes yapılışı nasıldır? Sonunda elif maksure var. Böyle yapmışlar. Bunda mesela bu gerçek müennes zaten. Bunu da yuvarlak T ile yapmışlar. Bakalım şimdi. El Cumhuriyetü Türkiye'tü kaviyetün derken üçüncüde de yuvarlak T var. Ankara'tu Ankara Medinetün kebiratün. Bunda da üçünde de yuvarlak T var. El müsteşfa karibün minel beyt derken el müsteşfada elif maksure var ama bu bu elif maksure dişilik için mi burada var? Dişilik alameti mi değil? Niçin öyle değil? Çünkü e, elif maksure müennes alameti olması için isme sonradan eklenmiş olması gerekiyor. İsme sonradan eklenmiş olması gerekiyor. Burada ise müsteşfanın kökü şefadır. Şefanın kendisinde var bu ek. Kendisinde olduğu için bu bunu müennes yapmaz. Dolayısıyla müsteşfa müennes değil. Dolayısıyla C şıkkı doğru şık değil. Semra'u semra mühendisetün neşitatun derken semra'u elif memdude var. Burada ise elif maksure var. Ee, Şekeretil müderrisetü sel, Selma derken heh, Selma'daki elif maksure işte aynı türden. Büşra'dakinin aynı türünden. Büşra'daki elif maksure ona sonradan eklemiş sırf onu müennes yapmak için. Selma'daki elif maksure de aynı şekildedir. Doğru cevap nedir? E şıkkıdır. Boşluğu hangi seçeneğe uygundur? Hamzatü kelimesi, Hamzatü kelimesi e, erkek adıdır. Evet, sonunda onun müennes yapan dişilik t'si var ama erkek adı olarak kullanıldığı için biz onu müzekker kabul edeceğiz. Bu nedenle de ona uygun bir kelime seçeceğiz. Bu nedenle mesela akiletün olmaz, amiletün olmaz, amilün olur doğru cevap. Nacihatün olmaz, hamra'u olmaz. Hamra'unun sonunda elif memdud var müenneslik alameti. Hüsna'nın sonunda elif maksure var müenneslik alameti. Doğru cevap nedir? Amilündür. Diyor ki Nezzaratu Halid'in boşluğu hangi seçeneğe uygundur? Halid'in gözlüğü derken burada şimdi Nezzara'ya göre mi seçeceğiz şıkları yoksa Halid'e göre mi? Çünkü Nezzara'ya göre seçersek müennes, Halid müzekker. Şimdi burada isim tamlaması var. İsim tamlamasında sağ taraftaki isim e, tamlamanın asıl asıl gövdesidir yani. Asıl bölümüdür, aslıdır yani. Dolayısıyla Halid'e bakmıyoruz, Nezzara'ya bakıyoruz. Halid'in gözlüğü cedidetün, do yenidir, doğru cevap A. B şıkkı yanlış, cedidün olmaz müzekker, ham ahmeru olmaz müzekker, ahtaru olmaz müzekker, vasi'un olmaz müzekker. Doğru, doğru cevap nedir? A'dır. Niçin A'dır peki? Çünkü burada özne Nezzara'dır, Halid değil. Halid tamlayan sadece, cedidetün de o özneye uyan müennes isim.
on ikide diyor ki hangisinde diyor müennes özelliği taşımamasına rağmen müennes kabul edilen bir isim vardır diyor. Evet, neydi o, o, o isimler? Şimdi bakacağız. Zeynep vâkifetün fî şürfeti menziliha demiş. Zeynep evinin balkonunda oturuyor derken Zeynep gerçek dişidir. Vakifetünün sonunda dişilik t'si var. Şürfenin sonunda dişilik t'si var. Hüsam'ın tabibün fi müsteşfe devleti. Hüsam devlet hastanesinde bir doktordur derken burada devlet var, T var. Buradaki elif fi maksure bunu dişi yapmıyor, anlattım az önce. Çünkü bu onun kendi asıl harfidir. Sonradan müenneslik için eklenmemiştir. Darül eytami garibetü minel müsteşfa demiş. Buradaki dar kelimesi işte müenneslik özelliği taşımamasına rağmen müennes kabul edilen, Arapça konuşan insanlar tarafından müennes kabul edilen bir kelimedir. Dar. Dolayısıyla bu nedir? İşte müennestir. Doğru cevap C. Camiatü'de T var, Ankara'tu'da T var, Camiatü'de T var, Kebiratü'de T var. Leyla derken şunun sonunda elif maksure var. Talibetünde T var, medresede T var, mütevassıtta T var. Yani bunları müennes yapan bir özellik var ama bunda yok. Fakat Arapça konuşan insanlar bunu müennes kullanıyor, olarak kullanıyor. Aşağıdakilerden hangisi doğru bilgi değildir? Müenneslik alameti üç tanedir. Doğru. Nedir onlar? Elif, e, tay merbuta, elif maksure, elif memdude. En yaygın müenneslik alameti yuvarlak T'dir. Doğru. Canlılardan erkek olanlar müzekkerdir. Doğru. Müenneslik özelliği taşımayan isimler müzekkerdir. Doğru. Bu da doğru. İsimleri müzekker yapan özellikler iki tanedir. Hayır. İsimleri müzekker yapan özellikler yok. Müenneslik özelliği taşımayan isimler müzekker kabul edilir. Doğru cevap. Yani doğru olmayan bilgi E şıkkı. Bu sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Üstteki cümlede müennes kelimenin müzekkeri aşağıdakilerden hangisi? Üstteki cümlede müennes kelimeyi bulalım. Ekelet fiil olduğu için onu geçiyoruz. Valide var, taam var. Valide müennes, başka müennes yok zaten. Validenin müze, müzekkeri nedir? Validdir. Bakalım nerede valid? El usretu tetenavülül fatur derken aile kahvaltı yapıyor. Burada yok. Valid yok burada. El bintü tüşahidü tilfaz. Kız televizyon izliyor. Burada da yok. El ceddü kara el kitap. Dede kitap okudu. Yok. El validu baba. Yeşrebu çay, çay içiyor. Burada var. El validu burada var. Onun müzekkeri. Valide kelimesinin müzekkeri validdir. E, E'de de el ümmü anne taksülü yedeha elini yıkıyor. Burada yok. Doğru cevap valide kelimesinin müzekkeri validdir. Doğru cevap D şıkkıdır. Hangi cümlede yanlışlık vardır diyor. Es-safu vasiatun yanlış. Yani es-safu müzekker vasiatun müennes olmaz. Yani es-saf özne burada. Vasiatun yüklem. Özne ve yüklem arasında cinsiyet uyumu şart Arapçada. Bu nedenle bu yanlış. Yanlışlık A'da var. El kalemi meksurun kalem kırıktır. Burada sorun yok. İkisi de müzekker. El insanu mahzunun insan üzgündür. İkisi de müzekker. El veledü calisun çocuk oturuyor. İkisi de müzekker. El bintu vasiletun ilel beyt. Evet, burada da binti yanlış yazmışım. Doğru yazacağım. Onu doğru yazmamız lazım. Yani şöyle olacak.
Evet, el bintü kız vasıletun ile eve varıyor. Doğru cevap burada yanlış olan, yani yanlış yazılan A şıkkıdır. Aşağıdakilerde hangisi müzekkerdir demiş. Cahiletün müennes, alimetün müennes, nasaratün müzekker, mektebetün müennes, mühendisetün müennes. Bu niye müzekker? Çünkü bunun sonundaki T buna çoğulda gelmiş. Tek, tekilde ve ikilde gelmemiş. Çoğulda gelmiş. O nedenle bu nasirun kelimesinin çoğuludur. Şöyle bakın. Nasirun, nasirane, nasirune, nussarun, nussarun, nasaratun, nasiratun, nasiratane, nasiratun, nevasirun. Nas, na, nasaratun diye geçti. Evet. Çoğul bu.